Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci bildiğiniz gibi vapurda çay, simit ve sohbet diye bir röportaj yapmışlar arkadaşlar. Ve röportajdan sonra gördüğünüz gibi Gökberk Demirci'ye bir hediye vermişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gökberk Demirci hediyeni çok beğenmiş, çok dikkatli dikkatli bakıyor arkadaşlar. Gökberk Demirci'nin bir antika hayranı olduğunu herkes biliyor. Onun antikaya düşkünlüğü var arkadaşlar. Bundan önceki videomda paylaşmıştım. Yani onun en çok param olduğunda antika alırdım diye röportajda söylemiştir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine de Gökberk Demirci'ye bir hediye, bir antik bir hediye gelmiş ve çok beğenmiştir. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun.